Milli mücadelenin simge isimlerinden Yahya Kaptan, İzmit Belediyesi tarafından düzenlenen anma programıyla ölümünün yüz beşinci yıl dönümünde anıldı. Yahya Kaptan'ı anma programına İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in yanı sıra Yahya Kaptan Mahalle Muhtarı Nermin Şenses, Yahya Kaptan'ın torunu Dilek Kotan, Yahya Kaptan Şube Başkan Yardımcısı Burak Efe Erdoğan, öğrenciler ve vatandaşlar katıldı. Programda konuşan İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet, bu topraklarda bağımsız millet olarak nefes alıyorsak bunu gözünü kırpmadan canını ortaya koyan kahramanlarımıza borçluyuz dedi.
Bu aziz vatanın kurtuluşu uğruna şehit düşen Yahya Kaptan'ın mücadelesi hepimiz için onur kaynağı. Atatürk'ün ona duyduğu saygı ve sevgiyi Nutuk'ta sayfalarca kaleme alması, onun yalnızca savaş meydanlarındaki başarısıyla değil, insanlığıyla da ne kadar büyük bir lider olduğunu da gösteriyor aslında. Yahya Kaptan'ın adı ve mücadelesi bugün hala yaşıyorsa bu bizim için en büyük sorumluluktur. Onun gibi kahramanları hatırlamak, anlatmak ve yaşatmak yalnızca bir görev değil, vatanımıza olan da bir borcumuz olarak görüyoruz. İzmit Belediyesi olarak bu değerli emaneti gelecek nesillere aktarmak için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz ve edeceğiz.
Programda konuşan Yahya Kaptan'ın torunu Dilek Kotan, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet ve ekiplere bugünkü buluşmadan ötürü teşekkür ediyorum dedi.
Siz gençlere tarihten bahsetmeyeceğim. Çünkü zaten kitaplarda okuyorsunuz. Ancak e, şunu söylemek istiyorum. Şu anda bağımsız, hür Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysak eğer, kendi dilimizi konuşuyor, kendi anayasamızı uyguluyor, seçtiğimiz insanların yönetiminde yaşıyorsak bunu Yahya Kaptanlara borçluyuz. Yahya Kaptan gibi fedakarca bu ülke için hayatlarını vermiş insanlara.